Anti-inflamatuar etkili olan beyaz dut kurusu. Kardeşim yazın mümkün olduğu kadar yaz aylarında taze beyaz e, dut. Bu dut müthiş bir şey. Müthiş bir şey bu e, beyaz dut kurusu. Ellerdeki, ellerdeki egzama virütiktir ve bunu normalde hiçbir şeyle çözemezsin. Yok çözümü. Adam yıllardır, yirmi yirmi beş yıldır eller hep kaşınır kaşınır. Ben kaç, inan yüzlerce insan nasıl dua ediyorlar. Ya hocam geçti diyor, inanamazsın diyor. E, gidiyorum doktora diyor, bana kortizonlu bir tane şey veriyor. What?
Tabii.
Başını söylemedim. Son iki kelimesini söyledim.
Ya onu vermesin demiyoruz.
Ya
Hekimlere karışmıyoruz biz asla ama burada doğalı var.
yok, hayır, hayır hekim ne yapsın? Hayır, bu hekimin burada bir şeyi yok ki.
Tabii.
Kodekste ne varsa en uygun, ha steroid veriyor işte.
Tabii ki. Önce hekimler, siz her zaman öyle söylersiniz.
Yani tabii Allahu alem. Hiçbir zaman benim söylediklerimin doğrultusunda kendi kendinize teşhis koymayacaksınız. Teşhisi koyacak olan mutlak surette bir tıp hekimidir. Ona gideceksiniz, o teşhis koyacak. Allah etmeye altta yatan başka bir sebep vardır. Bu defa geç kalırsınız, bize de vebal aldırırsınız.
Peki dut kürünü tamamlayalım hocam.
On, evet, yani burada beyaz dut kurusu sıcak elinizi sokacaksınız. Tam antiviral, evet, resmen yaktığını hissedeceksiniz.
Dayanacağız.
Sonra ocaktan indirin. Devam edecek yirmi dakika. Baktınız ki soğuyor. Tekrar eliniz içinde onu ocağın üstüne koyun. Yakmaya başladı, indirin. İşte yirmi dakika bunu bu şekilde uygulayacaksınız.
Soğuk yanıklarında da işe yarar mı hocam bu ya da başka bir şey mi kullanmak lazım?
Hayır. O soğuk yanıkları farklı.
O farklı. Tamam.
Evet. Burada beyaz dut kurusu, yani taze üzüm, pardon, taze dut, bambaşka bir şeyini daha söyleyeyim size.
Onu da sormuşlar da.
Ee, bu kuşlar mesela yaz aylarında su birikintilerinden su içerler. Sıcakta bakteri hızı çok hızlı yükselir. Yani oradaki işte su birikintisinde hayvan oradan suyunu içer, doğru dut ağacı varsa çevresinde ona gider.
Duta.
Ha başka bir ağaca da gidiyor. Bak o kuşu takip et. Neden? Çünkü antibakteriyel bir şey kullanması lazım. İşte doğa sana yol gösteriyor mübarek. Git araştır, kuşu takip et yani. E, ne yani?
Şimdi bu e, bunu söylemeye çalışıyorum.
Yani şeyde
Doğa örneklerle bizi zorla bizi o yolu gösteriyor.
yani iyi takip edersek aslında ya aslında işte uçaklar ya bir sürü şey zaten e, doğadan esinlenerek, hayvanlardan esinlenerek yapılmadı mı hocam?
Evet. Evet.
Öyle yapıldı.
İşte ben onun için diyorum. Yani dünya bunu anladı da e, işte e, bizde hala biraz Doğa Bilimleri Üniversitesi, doğayı tanıtacaksınız siz.
Ne güzel olur.
Nasıl örnekler var, nasıl örnekler var, hayran kalıyorsunuz.
Ne güzel olur.
Ha diyorsunuz ya bu buymuş. Sen doğaya bak, o şey yapar fazlasıyla.